Hepinize merhaba arkadaşlar. Zafer Yılmaz Faydalı Bilgiler kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuz aracımıza Xiaomi marka dikiz aynasının e, Wi-Fi'li kameralı, geri görüş kameralı dikiz aynasının kamerasının kutu açılımını yapalım. Önce dikiz aynamızı bir açalım. İçinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Çince bekliyorum ama İngilizce çıktı. İngilizce olması bunu tercüme edebiliriz en azından. Çince olduğu zaman olmuyor. Bu şekilde korumalı önü. Ben açmıştım baloncuklar ondan. Normalde baloncuklar yok. Biraz şarj ettim. Ve açılımını yapalım şimdi. İçinden malzemeler çıkanları göstereyim ben size. Bu şekil. Yine aynı korumalı. Kamera tarafından korumalı. Bir adet şarj kablosu. Mikro girişli. Bir tane kabloları aracın plastik aksamlarından geçirmemize yarayacak aparatımız. İçerisinden yine aynı malzemeler. Böyle bir kelepçe gibi bir aparat çıkıyor. Ne işe yarıyor çözeceğiz. Ve yine çakmaklık için, şarj için bu şekilde kendi içerisinden çıkıyor. Yani aracımızda şarj aletimiz takma şarj için çıkıyor. Çakmaklığa takmamız için. Yani aracımızda başka bir tane varsa bir tane değil iki tane, diğerine engel olmuyor. Bu şekilde. Böyle bırakalım. Ekran bu şekilde. Gayet büyük. Altta power tuşları var. İleri geri sarması, mikrofon girişi. Hoparlörü burada. Kamerası oynuyor. İstediğiniz yöne ayarlıyorsunuz. Geniş açılı. Gayet güzel. Bunu e, telefona uygulamasını yüklememiz lazım. Yoksa e, bir şey yapmıyor. Mi Home'da oluyor ama Mi Home'da olmadı. yetmiş mai diye uygulama var. Onu yüklememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra aynamızı da kameramızı da açalım. Bu da geri görüş kameramız.
İçerisinden iki tane delmemiz için vida çıkıyor. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunun kullanım kılavuzu Çince arkadaşlar. Suya dayanıklı. Kameramız bu şekilde. Yine üzerinde yetmiş mai diye yazıyor. Bunu dikiz aynamıza takacağız. Burada geri görüş kamera girişi var. Buraya takıyoruz. Geri vitese bağlayacağız. Bunun montajını da göstereceğim. Bağlayacağım. Yani e, diğer şeyler, kablolar dik geliyor. Yukarıda kalıyor. Bunlarınki yanda. Kesinlikle kötü görüntü olmayacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Geri kamerası. Aynı. Gördüğünüz gibi yanlardan gelecek. Bu şekilde. Arkadaşlar. Aynamızı, dikiz aynamızı aracıma takacağız. Ee, bende daha önce vardı. Ee, normal standartlardan, yani Wi-Fi'li değil. Hafıza kartlı, geri görüş kameralı. Yine aynısı vardı. Bunun da görünümü iyi ama Wi-Fi'li olsun dedik. Değiştirelim istedik. Hafıza kartı yok. Bunun da görüntüsü gayet güzel. Net çekiyor ama biz değiştireceğiz. Bunu hemen sökelim şuradan. Takması çok basit. Yani yapabilirsiniz. Buradan çıkartıyorsunuz. Arkada klipsleri var. Şu şekilde klipsleri var. Bunu takalım yerine. Bu şekilde. Kablomuzu takalım. Kablomuzun şuradan çekeceğiz. Kabloyu iç kısımdan. Kapı menteşelerini sökeceğiz. Buradan iç kısımdan. Şu aşağıdan alacağız. Çakmaklığımız orada.
Bunu buraya taktık. Şarjına takalım. Önce takalım. Zor olacak. Kablomuzu diğer taraftan getireceğiz. Bununki sağ tarafta bu şekilde takıyoruz. Şimdi enerji geldi. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekil klipslerini çekip takalım. Ben eskisinin kamerası vardı. Onu da taktım, geri görüş kamerası. Şöyle ayarlarını görüyorsunuz. Dokunmatiğe alıştık ya. Gördüğünüz gibi ayarları. Wi-Fi telefonumda ayarlı. Bağladım ben onu. İngilizce. Sürümü gelir herhalde. Hafıza kartına bir format atalım. Temizlensin. Gördüğünüz gibi. Kalitesi, sistem update'i, saatini falan hepsi var. Mikrofonu kapatabiliyorsunuz. Şu anda kayıt yapıyor. Telefondan da yani hatta şöyle bir açalım. Daha net olsun. Gördüğünüz gibi net. Bunu ayarlayabiliyoruz. Yukarıya açısını falan. Tamam. Arabanın önünden itibaren çekecek. Ayarlamış olalım. Gördüğünüz gibi. Gayet net. Telefondan yansıma yapıyor. Telefondan da göstereceğim ben size. Montajımızı yaptık. Üst kısımdan, kapının üzerinden, buralardan arkaya geçirdik. Koltuğun arkasından.
Bu şekil arkadan üstten geçirdik. Bu alttan bağlantısını yaptık geri vitese ve şase kablosuna. İç kısımdan tamponun içinden buraya bağladık. Gayet şık, güzel durdu. Buradan. Şimdi gerisini de göstereyim. Şu anda geri viteste. Görüyorsunuz. Normale geçiyor. Kayda başlıyor. Aldığımız zaman direkt ben geri vitese geçiyor. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Geçişleri hızlı. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim.